Hicri on beşinci asrın müceddidi Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu, Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'yi çok seviyordu. Daha altı yedi yaşlarında babası Yusuf amcaya Ahmet'in terbiyesini bize bırak diyecek kadar çok seviyordu. İç ve dış mihraklar tarafından yıpratmalar yapılırken bir babanın evladına sahip çıktığı gibi çok seviyordu. Kıskançlıklara, iftiralara ve haset edenlere rağmen bir alimin talebesini sevdiği gibi çok seviyordu. Korkarım seni zehirleyecekler derken Yakup aleyhisselamın Yusuf aleyhisselamı sevdiği gibi çok seviyordu. Gittiği birçok yere bizzat yanında götürerek o varken daha huzurlu olacak kadar çok seviyordu. Sohbetlerde unuttuğu yerleri kitaba bakarak hatırlatmasını söylerken, sen benim gören gözüm oldun diyecek kadar çok seviyordu. İlim talebi için Rize'ye giderken, çabuk gel, fazla bekletme derken ayrılığına dayanamayacak kadar çok seviyordu. Kendi ismiyle basılan Ruhul Furkan tefsirini ona güvenip ona yazdıracak kadar çok seviyordu. Dinler arası diyalogçular tarafından en ağır iftiralarla suçlanırken bile arkasında duracak kadar çok seviyordu. Evine misafir olduğunda sana söz veriyorum, kılına bile zarar veremeyecekler diyecek kadar çok seviyordu. seksen küsur yaşında yürümekte zorlanmasına rağmen cezaevinde ziyaretine gidecek kadar çok seviyordu. Korkma, doğruyu söyle, Ahmet yanlış anlamaz. Ahmet tam ehli sünnettir sözleriyle teyit edecek kadar çok seviyordu. Vefatımdan sonra benim kabrime yakın bir yerde kabir al. Orada da bana tefsir okursun diyecek kadar çok seviyordu. Birileri kabul etmese de, birileri haset etse de, birileri görmek istemese de, Müceddit Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu, Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'yi herkesten çok seviyordu. Vallahi seviyordu, billahi seviyordu.